İlgili konuları Volkan'la beraber konuşuyoruz. Volkan, hoş geldin. Çok da güzel bir ortamdasın bu hafta. Ee, İstanbul'dan kaçtın hep.
Evet, e, biraz kapanmadan faydalandık biz de.
Evet, evet, evet. Çok güzel, harika bir ortamda seninle güvenlik konuşacağız. Ee, geçtiğimiz hafta zaten hani bir girizgah yapmıştık e, ransomware, e, fidye yazılımlar tarafına.
Evet. Evet.
E, bu hafta da biraz daha detaylı inceleyelim istiyorum ben. Türkiye'deki özellikle hani hem KOBİ'lerin hem de büyük sektördeki büyük şirketlerin de en büyük dertlerinden biri. Hatta e, benim kişisel olarak başıma gelmedi ama o tarz dosyaları e, başka bir şirkette inceleme fırsatı da buldum.
Evet.
Çift tıklayınca açılan o işte e, mesajları.
Hı hı.
E, ama yine de senden çok kısa bir şekilde e, fidye saldırısı nedir? Bize biraz böyle kısaca özetleyebilir misin? Ne yapar bu fidye saldırıları?
Tabii ki e, yine böyle biraz temelden ben başlamayı tercih edeyim. E, hani fidye yazılımları, bu zararlı yazılımlar e, ne zaman aslında görünür hale geldi? Böyle biraz timeline'ı geriye çektiğimiz zaman e, bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar e, gidiyoruz, geriliyoruz. E, zararlı yazılım ismi çok yanlış hatırlamıyorsam e, AIDS malware. E, orada e, bir konferansa gelip de e, o konferans sonrası e, dağıtılan disketlerin içerisinde keşfedilmiş.
Hmm.
E, timeline buradan başlıyor aslında. İşte seksen dokuz sonrası işletim sistemlerinin gelişmesiyle beraber e, aslında yaygın yaygın olmaya da başlamış, yayılmaya da başlamış.
Hı hı.
E, tabii iki binli yıllar, iki binli yılların e, daha sonrasına geldiğimizde artık e, hani teknolojinin iyice iş süreçlerinde yerini almasıyla beraber e, bilgisayar kullanan e, firma ve kişilerin de sayısının artmasıyla beraber e, tabii saldırı yapacak kişiler için daha farklı alanlar da açılmış oldu aslında.
Hı hı. Hı hı.
Böyle diyebiliriz e, kısaca timeline'ını.
Volkan, aslında hani geçmişi çok uzun malware saldırılarının ama daha sonra bunlar anladığım kadarıyla ransomware'e dönüşüyor, öyle değil mi?
Hı.
O geçiş nasıl oldu?
Evet, yani e, aslında işletim sistemleri komponentlerini kullanarak e, ransomware dediğimiz yazılımlar aslında e, girdikleri işletim sistemlerinde yerleşip e, daha sonra kendini başka işletim sistemlerine kopyalamaya başladılar. E, bu da aslında hani malware, ransomware'in e, bir kriter, e, karakteristik özelliği.
Hı hı.
E, biraz önce bahsettiğim gibi e, teknoloji geliştikçe, sistem sayıları kurumların içerisinde arttıkça bunların denetlenmesi zor oluyor. Aslında hacker dediğimiz kişilerin de gözüne kestirdikleri yerler buralar. E, sistemler arttıkça bu sistemler korunmaz hale geliyor. İşte bizim temelde dediğimiz e, sunucular up to date tutulmalı, en son versiyonla güncel tutulmalı. Bunlar yapılmayabiliyor. E, bunlar yapılmadığı için de başımıza bu tarz felaketler geliyor tabii ki.
Hı hı, hı hı, hı hı. Bu tabii ki bütün dosyaları, bütün dokümanları şifreliyorlar ve bunların açılması için de bir e, para talep ediyorlar.
Hı hı.
Genelde Bitcoin üzerinden.
Evet, evet.
Evet.
Eee, ve bu parayı vermediğiniz müddetçe de dosyaları açmayacaklarını söylüyorlar. Bu dosyalar gerçekten de açılamaz mı? Yani hani bunlara para vermeden açmanın bir imkanı var mı bu dosyaları?
Eee, ne yazık ki şu anda böyle bir imkan yok. Eee, çünkü bu zararlı yazılımları geliştiren, eee, kişiler de, eee, yaptıkları algoritmaları korumak için farklı farklı yöntemler kullanıyorlar.
Hı hı.
Eee, şu gün, bugünümüzün teknolojisiyle, eee, bu şu anda çok mümkün değil. Yani decrypt etmek aslında.
Evet. Evet. Dolayısıyla bu decryption'ı yapamayacağımıza göre iki seçeneğimiz var.
Hı hı.
Ya böyle bir saldırı başımıza geldiyse bu parasını ödemeyi öde, ödeyip onların insafına bırakacağız kendimizi açıp açmayacaklarını.
Evet. Doğru.
Ya da öncesinde tedbirimizi alacağız, öyle değil mi? Peki bu tedbirler tam olarak nedir?
Ya tedbirlere aslında şuradan girmek lazım. Eee, Ulaştırma Denizcilik Haberleşme Bakanlığı'nın, eee, yayınlamış olduğu bir yönetmelik var aslında. Siber olaylara müdahale ekibi. Hem, eee, kurumsal tarafta hem sektörel tarafta.
Hı.
Aslında bu işler, eee, başımıza geldiği anda ya da gelmeden önce ne yapmamız gerektiğini, eee, hangi personel ve, eee, hangi yetkinliklerle, eee, koruma sağlamamız gerektiğini aslında birazcık bize açıklıyor. Oradan yola çıkmak lazım bence. E, oradan yola çıktığımızda da, e, yetkin ekipler oluşturmak, oluşturulamıyorsa bu yetkin ekipler için dışarıdan destek almak, e, bir danışmanlık hizmeti olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde, e, yüzde yüz secure olmasa da, e, çok büyük oranda kendilerini koruyabilirler.
Evet. Peki burada, e, kullanıcının da eğitimi şart, öyle değil mi? Her dışarıdan gelen kargonuz geldi e-mailini açmamaları, kurum içerisinde çalıştırmamaları da gerekiyor. Yani günün sonunda ne kadar eğitim verirseniz verin, her şey biraz da kullanıcıda bitiyor, öyle değil mi?
Evet. Tabii yani teknolojinin, e, en zayıf halkası insan diyoruz ne yazık ki yine. Geçen sohbetimizde de bahsetmiştik. E, insanın içerisine girdiği süreçlerde, e, zayıflıklar oluşabiliyor.
Hı hı.
E, kesin oluşur demiyoruz ama oluşabiliyor. E, bunun en güzel yöntemi de, e, personelimizi, e, son kullanıcımızı her daim, e, farkındalığını arttırarak, e, tutmak aslında. E, gerekli bildirim, bildirim mailleriyle, e, gerekli testler de olabilir. E, çünkü biz aynı zamanda şirket olarak işte phishing testleri yapıyoruz kurumlara doğru. E, bazı içerikler gönderiyoruz.
Hı.
Bu içerikleri de, e, kurumlar alıyor mu, almıyor mu? Yani firewall'undan ya da işte mail sunucularından geçiyor mu, geçmiyor mu? E, bir bunların testlerini yapıyorlar. Daha sonra da bize erişim izni verip, e, kendi operasyonlarındaki kullanıcılara phishing mailleri attırıyorlar. Acaba kullanıcılarımızın farkındalığı, e, yeter mi, yeteri düzeyde mi, değil mi diye. E, bunlar da aslında yine, e, farkındalığı en üst düzeyde tutmak için, e, gerekli olan adımlar.
Bu çok önemli gerçi, değil mi? Yani neticede şirketlerin bu testleri yaptırması gerekiyor.
Hı.
Kullanıcıya yalnızca eğitim vermekle olmaz.
Evet.
Ardından bir test yapıldığında aslında eğitiminizin şeyini de, e, sonuçlarını da test etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Aslında eğitim işe yaradı mı, yaramadı mı onu görmüş oluyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Bir de zayıf halkaları da tespit edebilirsiniz, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Hangi kullanıcı bu tuzaklara düşecek? Belki onları ikinci bir testten, ikinci bir eğitimden geçirmek lazım çünkü.
Ya e, ikinci eğitimler de oluyor, ik-, üçüncü eğitimler de oluyor. Yani biz şunlara, e, rastladık bu testler sırasında. Attığımız bir maili, e, çok amiyane örnek vereceğim. E, bir uçak yolu şirketinden, e, bedava, e, uçak bileti ya da yüzde kırk indirimli uçak bileti vereceğimizi söyledik. E, böyle bir mail attık. Daha sonra bu maili alan, e, personeller kendi dışarıdaki arkadaşlarına da göndermiş. Yani aslında phishing'in, e, farklı bir yayılımı.
Evet.
Bak böyle bir şey var. E, hani sen de yararlan diye.
Evet.
E, olabiliyor bu tarz şeyler.
Ya, yazılım algoritmasıyla çok fazla uğraşmalarına da gerek yok aslında. Böyle psikoloji algoritmasıyla uğraşmaları, psikanaliz yapmaları yeterli saldırganların.
Kesinlikle. Evet.
Kullanıcıları çok güzel yerlerinden yakalıyorlar ve zaten hani, e, yayılma işi, eskiden virüslerin yayılması çünkü önemliydi.
Kesinlikle.
Onun için uğraşırlardı.
Aynen öyle.
Şimdi zaten insanlar yayıyor yazılım virüsleri. Bu da çok enteresan.
Evet. Evet, burada hani eğitim...
Yönetilebilir,
Buyurun.
yönetilebilir hizmetler tarafında burada fayda, fayda sağlıyorsunuz diye soracaktım ben.
E, doğrudur. E, hani burada
Ve yakın zamanda bir vaka var mı bize yani anonim olarak paylaşabileceğin bu, e, ransomware saldırısıyla başı belaya girmiş bir şirket oldu mu?
e, tabii ki aslında şöyle başlayayım. E, geçen sene itibariyle, yani timeline'ı çok geriye çekmeyeceğim. Ee, geçen sene pandeminin yayılma hızıyla beraber aslında, e, saldırının, e, volümetriği de artmaya başladı. Yani daha fazla saldırı olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı.
Neden? E, insanları işe hapsettiğiniz zaman, içeriye eve hapsettiğiniz zaman, e, insanlar yapacak bir şeyler arıyorlar.
Evet.
E, biraz da şöyle demek lazım. Aslında hani bu kadar fazla hacker mı var dünya üstünde? E, aslında bu böyle değil. E, eskiden münferiten olaylar gerçekleşiyordu. İşte ransomware'in tam ismi tanımlaması konulmadan önce e, bir hacker, e, bir algoritma gelişiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bir bilgisayara zarar verebilecek. Bunu sosyal mühendislik yöntemiyle ya da farklı bir yöntemle kullanıcıya gönderiyordu, e, ve işini tamamlamış oluyordu. E, iki bin on beşli yıllardan sonra, e, bu, e, zafiyet tespit etme yazılımlarının gelişmesi, aslında tool'lar arttıkça bilgi seviyesi geri düşmeye başladı. Yani aslında hiç hacking'den anlamayan birisi bile, e, bir zafiyet taramasını, e, bir tool'la yaparak, e, o mevcut, e, versiyona ait exploit, exploit'i bulup çok hızlıca, e, zarar veriyor olabilir.
Hı hı.
E, bu da aslında hani teknolojinin gelişmesiyle beraber aslında aldığımız riskler ileriye dönük.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet.
E, hızlıca anlatayım hemen ben bir tane. E, bir iki hafta önce, e, bir ransomware vakası yaşadık yine, e, bizden, e, destek istediler burada.
Buyurun.
E, büyük bir kurum, e, Giriş noktaları e, V P N kullanıcı hesabı, e, firmanın e, bazı çalışan personeline ait e, kullanıcı adı ve şifreleri Dark Web'e, Deep Web'e düşmüş. E, Aralık'ta düşmüş hatta iki bin yirmi yılında.
Hmm.
E, kurum kendini siber istihbaratla desteklemediği için bu bilgileri hiç görmemiş. İşte bir üç ay geçmiş. E, demek ki o üç ay içerisinde e, bu bilgilerle neler yapılabilir diye e, insanlar araştırma yapmış. Daha sonra da e, V P N yoluyla e, kurumun içerisine girilmiş. E, kurumun içerisinde e, S A P ve Oracle sunucuları dahil e, bütün yapı e, encryption edilmiş e, L U N seviyesinde.
Şifrelerim.
Evet, yani diskler, sanallaştırma, sanallaştırma makineleri.
Hay Allah. Hmm.
Hatta bir buçuk milyon dolarlık da bir fidye vardı, e, istiyorlardı ilk başta. E, kurum verileri değerli olduğu için e, ilk önce pazarlık aşamasını e, yapmayı tercih etti. E, çok rakam telaffuz etmek istemiyorum ama onda biri fiyatına e, bir pazarlık yapıldı, ödeme yapıldı. E, hani hackerlara güvenmeli miyizin e, noktasına geliyorum. E, gönderdikleri şifre sadece e, encryption yapılan yüzde sekizlik bir alanı açabildi. Daha sonra bu hacker dediğimiz kişi de kayboldu parayı aldıktan sonra. Yani ikinci bir şifre yok aslında.
Bu arada şey gibi olmuş. Ne kadar ekmek o kadar köfte gibi olmuş. Yani yüzde onunu anlaştık, yüzde onunu açarız gibi <laughs> olmuş biraz da.
Eee, şöyle ki, e, aslında ransomware saldırılarında encryption yapılmış, e, yüzde yüz alan açılamıyor. Çünkü bazı yerlerde encryption tamamlanamamış oluyor. Yani o zararlı işlem tamamlanamamış oluyor.
Ha.
Böyle olduğu zaman da, e, yine veri kayıpları oluyor tabii ki.
Bozuk dosya oluyor. Yani aslında dosya bozulmuş oluyor, öyle değil mi?
Do-, tabii dosya bozulmuş oluyor. Encryption'ın, e, algoritmik formatı boz-, bozulmuş oluyor. E, gönderilen tabii ki key de burada işe yaramıyor.
Hmm.
E, vakaların yüzde doksanı böyledir ancak.
Anladım. Hmm, anladım, anladım. Bu enteresan bir bilgi oldu. Peki bu durumda şirket verilerini kaybetmiş oldu anladığım kadarıyla, doğru mu?
Evet, yani, e, offline backup da tutmuyorlardı. E, biz hani güvenlik eğitimlerinde ilk şeyle gireriz. E, bir yapınız varsa bu yapınızın, e, offline backup'ını bir yerde tutun. E, ki başınıza bir şey geldiği zaman bu offline backup'tan dönebilirsiniz.
Hı hı.
E, tabii böyle bir yatırım da olmadığı için içeride, e, şu anda sıfırdan, e, yapıyı ayağa kaldırmaya çalışıyorlar.
Evet. Tabii bu tarz sıkıntılarda şirketin durması, hani fatura kesememesi veya işletmenin ne bileyim bir e-ticaret sitesiyle sitesinin kapanması, hani bunların hepsini bir kenara bıraktık.
Evet.
E, bir yandan da hani eğer veriler kaybolursa veya çalınırsa e, regülatif sıkıntılar da var, öyle değil mi bazı sektörlerde? Bu finans olabilir, işte ne bileyim e, işte sağlık olabilir, enerji olabilir.
Tabii, tabii.
Bunları denetleyen kurumlar var. Bu kurumlar tabii ki e, devletin bu regülasyonu koyan kurumlar bu tarz saldırılarda kurumlara ciddi cezalar da kesebiliyorlar.
Evet.
E, bu da büyük sıkıntı. Yani örneğin bir hastane olsa, hastane iş yapamaz hale gelse, yani Sağlık Bakanlığı ceza keser veya işte e, sigorta ödemelerinde sıkıntı yaşayabilir falan filan.
Evet.
Şirketler yani aslında bu e, Hackerların talep ettiği bir buçuk milyon doların çok daha az bir kısmıyla yatırım yapıp bu tarz sorunları hiçbir zaman yaşamayabilirlerdi aslında.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Bunu insanlar şey yapması lazım. Bazen işte ya ne gerek var buna?
Eee, başımıza bir musibet gelmeden çok fazla biz hani, eee, Türk insanı olarak aksiyon alamıyoruz.
Evet.
Hani, eee, bir başımıza gelsin de ya bizim de başımıza gelmez diyoruz.
Hı.
Eee, ama bu bir gün başımıza gelecektir bu önlemleri almayan firmalar için.
Evet. Evet.
<clears throat>
Volkan, çok teşekkür ediyorum. Bu hafta Ransomware meselesini masaya yatırdık.
Ben çok teşekkür ederim.
Hem de bir vaka dinledik senden.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta tekrar farklı bir konu başlığıyla beraber güvenlik konuşmaya devam edeceğiz. Sana iyi tatiller de diliyorum bu arada. Ee, izleyicilerimize de sağlık diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Siz de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.